Herkese merhaba, ben Hasan Mert Kızıl. Kickbox branşında Avrupa şampiyonu ve milli sporcuyum. Yaklaşık 14 senedir kickbox branşı ile ilgileniyorum. 18 kez Türkiye şampiyonluğum var. Birçok Avrupa ve dünya derecem var. Bunların yanında da kickbox antrenörlüğü yapıyorum. Kendi özel spor salonumda yetişkinlere ve çocuklara kickbox eğitimi veriyoruz. Türkiye'de 18 Türkiye şampiyonluğum var. Yaklaşık 2012 yılından beri aktif Türkiye şampiyonalarına katılıyorum. 2013 yılından itibaren de birçok kez her Türkiye şampiyonasında Türkiye şampiyonu oldum. Gençlerde, büyüklerde, ring sporlarında, tatami sporlarında, farklı kilo ve kategorilerde birçok şampiyonluk yaşadım. Uluslararası şampiyonalara da katıldım. Milli takımlar bünyesinde. Gençlerde 2013 Polonya'da Avrupa üçüncüsü oldum. Benim ilk madalyamdı. 2010 Dünya Şampiyonası İrlanda Dünya üçüncüsü oldum. 16 yılında Uluslararası Akdeniz Oyunlarında şampiyon oldum. 2017 yine Dünya Şampiyonası Büyükler Dünya 3. 2018 Slovenya Avrupa 2 büyükler kategorisinde. Yani 2019-2021 yıllarında madalyasız döndük. Biraz talihsizlikler yaşadım ama 2022 yılında Antalya'da kendi evimde yaklaşık 10 yıllık hayalim olan İstiklal Marşı'nı kürsünün en tepesinde dinletmek ve kendimi gerçekleştirebilecek bir sahneydi benim için. Bu hayalimi gerçekleştirdim burada Antalya'da kendi evimde, ailemin yanında, sevdiklerimin yanında. Böyle şampiyona, Avrupa Şampiyonası, Büyükler Avrupa Şampiyonası, WAKO Avrupa Şampiyonası olarak geçiyor. WAKO Kickbox'un Dünya Organizasyonlar Birliği, her bizim ülkemizde olduğu gibi her ülkede de ulusal maçlar düzenlenmekte ve bu maçlar sonrasında takımlar oluşturulmakta. Her 2 yılda bir Avrupa Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası düzenlenmekte. Elit sporcular katılır. Kendi ülkesinde şampiyon olmuş farklı kilo ve kategorilerde. Ben de burada Antalya'da düzenlendi. Benim için manevi anlamı çok yüksekti ve gerçekten uzun yıllardır beklediğim bir şampiyonluk. Burada güzel bir şampiyonluk yaşadım. İstiklal Marşımızı dinletmenin gururunu yaşadım. Bu şekilde. 2012 yılında başladım. Bu hayalle yanıp tutuşuyordum yani o İstiklal Marşı'nı dinletmek benim için artık yani vazgeçilmez bir şey olmuştu. Birçok sporcunun da hayali budur zaten. Ben geç başladım. 17 yaşında başladım. Önceden basketbol oynuyordum. Muratpaşa Belediyesi'nin takımındaydım. İşin ilginç yanı daha sonra da yine Muratpaşa Belediyesi'nin kickbox sporcusu olarak aynı kulübe. Önceden basketbol oynuyordum. Çok fazla yeteneğim yoktu takım sporlarına. Öyle düşünüyordum. Kickboksa da aslında çok yeteneğim yoktu. Çok sakin biriyimdir. Dışarıda hiç kavga etmemişimdir. Ama ringde başka, antrenmanda başka. Orada yeteneğim olduğunu keşfettim. Hocam da sağ olsun çok destek oldu. Ailem, babam keza aynı şekilde çok destek oldu ilk başlama sürecimde. Daha sonraki süreçte eşim çok destek oldu. Onun çok desteğini gördüm. Tabii ki süreç tek başına ilerliyor gibi gözüküyor ama çevrede birçok faktör var size destek olan. Ama siz Tatamiye veya ringe çıkıp kendiniz orada mücadele ediyorsunuz. Orada gerçekten hazır olmak istiyorsanız doğru antrenmanı yapmanız gerekiyor. Birçok kez sabah saat 5'te, 5.30'da gün doğmadan çıkıp antrenman yaptım. Yaşadım. Çok dayak yedim ya. Olduğunu hissettiğim bir maç oldu. Antrenman maçı. Salonda yapıyoruz. Salonda tadilattaydı o dönem. Biz girdik, antrenman yaptık. Burnumun bu tarafa doğru hafif eğildiğini hissettim ama hayır dedim, Hasan devam et. Bundan bir şey olmaz. Devam ettik. Burun gene <laughs> eğri kaldı biraz ama zor süreçler yaşadık. Tabii bunlar sadece görünen kısmı, bunların maddi kısımları da var. Ben 2015 Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası'na hazırlanırken limanda taksicilik yaptım. Part time. Giderlerimi karşılayabilmek için. Yani elit bir sporcunun ekipman ihtiyacı oluyor. Beslenme, gıda, takviye, kılık, kıyafet birçok şey oluyor. Sponsor bulmakta çok zorluk çekiyordum o dönem. Bu kadar tanınır ve popülerliğim yoktu. İnsanlar biraz daha ön yargılı yaklaşıyordu. Ama bizim amacımız bayrağımızı en iyi şekilde orada temsil etmekti. Bu şartlar altında çok mücadele ettim. Mücadele beni daha da güçlendirdi. Hayatımı değiştiren bir diğer nokta da antrenörlük kısmı. Bu da 2014 yılında Akdeniz Üniversitesi'ne girmemle oldu. Spor Bilimleri Fakültesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünü kazandım. Okula ilk girdiğim yılda küçük bir anım var, onu anlatayım size. Birinci sınıftayız. Eğitim Bilimleri hocamız var, Serhan Yaylacı. Kendisi bizim mücadele sporlarını çok sevmez. Bokstur, işte kickbokstur, tekvandodur, muay thai'dir. Bunları çok sevmez. Bana dövüşçü derdi. Dövüşçü sen oku, dövüşçü sen niye geç kaldın veya bu şekilde hitap ederdi bana. Bir gün dersteyiz. Bizim ödevimiz vardı. Hoca herkese belli bir konu veriyordu ve bu konuyu derste anlatmasını istiyordu. Sınıfa hitabı nasıl, konunun akıcılığı nasıl, güzel anlatabiliyor mu? Bize buradan puan veriyordu. Bir gün sınıf başkanımız konuyu anlatırken takıldı, tıkanıklık yaşadı, heyecanlandı ve ben o tıkanıklığı giderdim. Ona o heyecanını giderecek daha basit bildiği soruları sordum. Onu da dinliyordum o sırada ve onun o konuyu toparlamasını sağladım. Orada herkesin içinde hocamız kalktı, dedi ki arkadaşlar ben bundan sonra spor ayrımı yapmayacağım. Mücadele sporu veya takım sporu. Hasan bana burada bir öğretmen olduğunu ispatladı bu hareketiyle. Onun vize ve finallerine tam not veriyorum. Bilginiz olsun. Ondan da özür diliyorum. Ona bundan sonra Hasan öğretmenim diyeceğim dedi. Dediğim gibi bunu neden anlıyoruz? Bizde bu sporlara karşı çok büyük bir ön yargı var. Dövüş sporu, dövüşçü, işte kavga, gürültü. İnsanlar hep böyle yaklaşıyor. Aslında bu böyle değil. Bunun sebebi bu işi yanlış insanların yapıyor olması. Benim gibi insanlar bu işin içinde yetiştikçe kendi gibi sporcu ve antrenörler de yetiştireceklerdir. Ne demek? Ben mesela dışarıda durduk yere kimseyle kavga etmem. Kendimi koruma ihtiyacım olsa dahi kontrollü bir şekilde kendimi korurum.
Yani barlarda, gece kulüplerinde, kapılarda durmam. Benim mesleğim sporculuktur. Sabah kalkar sporumu yaparım. Akşam gider yine sporumu yaparım. Bu ön yargıyı yıkmak istiyorum. Öncelikle kickbox branşı 7'den 70'e herkesin hitap edebileceği bir branş. Kickbox branşı herkese hitap edebilir. Örneklerle gidelim. Örneğin 7 yaşındaki bir çocuk okulda akran zorbalığına uğrayabilir. Arkadaşları onu ittirip kaktırabilir. Özgüveni yetersizdir. Kendini iyi ifade edemiyordur. Bu branş çocukların kendilerini daha iyi ifade edebilmelerini, kendilerini koruyabilmelerini, birisi onu ittirdiği zaman, ona yumruk veya tekme salladığı zaman bunlara karşı kendimi nasıl koruyacağım? Bu pratiğini burada yapabiliyorlar. Daha kontrollü bir şekilde kask, dişlik, eldiven, ayaklık gibi ekipmanlar kullanarak birbirlerine zarar vermeden bunları yaşıyorlar. Ve bunları yaşadıkça özgüvenleri daha da artıyor. Ve çocuğun duruşu değişiyor. Duruşu değişen çocuk, kendini ifade edebilen bir çocuk böyle bir durumda karşılaştığında daha özgüvenli bir şekilde kendini... Örneğin gençlerde 12-13 yaş ve üzerinde artık ben çok görüyorum. Parkta çocuklar toplanıyorlar. Geç saatlere kadar muhabbet ediyorlar veya kötü maddeler kullanıyorlar. Bunların önüne bu sporla geçebiliriz. Birçok çocuk kayboluyor. Ders çalışmıyor, üniversiteye gidemiyor. Gitse bile kendini vasıflı bir insan haline getiremiyor. Sistemin içine giriyor ama bu spor sayesinde vasıflı bir sporcu olabilir, milli sporcu olabilir, üniversiteye girebilir. Bu işin illa yeteneği olup olmaması önemli değil. Yeteneği yoksa bunun antrenörlüğüne soyunabilir. Antrenör olarak kendini geliştirebilir. Çırak usta ilişkisinde yeteneği varsa antrenör. Şöyle şimdi örnek vermek gerekirse bir sporcu yeteneği varsa iyi bir sporcu olabilir. Milli sporculuk düzeyine çıkabilir. Avrupa Dünya şampiyonu olabilir. Buradan kendini geliştirip farklı kategorilerde ilerleyebilir. Ancak yeteneği yoksa bu çocuğu spora küstürmemek gerekir. Herkes iyi dövüşecek diye bir şey yok. Oraya çıktığı zaman heyecanla yenilebilir, maç kaybedebilir, demotive olabilir. Bunun geri planında bizim neye ihtiyacımız var? Bu tür antrenörlere de ihtiyacımız var. Veya ders verecek, insanlara bir bireye sağlıklı spor yaptıracak bu tarz insanlara da ihtiyacımız var. Bu yaş grubumuzdaki çocuklar, 13, 14, 15 yaş grubundaki çocuklar işte dışarılarda boş vakit geçirmesinler, kötü alışkanlıklara bulaşmasınlar, daha çok spor salonlarına yönelsinler. Kickbox da bunlardan biri. Neden? Bu sporu yapan çocuk dışarıda kavga etmez. Bu sporun felsefesini anlar. Biz zaten sporcularımıza hep söylüyoruz. Bu sadece burada kontrollü bir şekilde kendi aramızda uyguladığımız şeyler. Siz ancak mecbur kalırsanız, kendinizi korumak isterseniz bunu dışarıda yapın şeklinde ve buraya geldiği zaman sporcu olarak gidebilir, antrenör olarak gidebilir. Antrenörlükte örnek veriyorum spor lisesine gider, spor lisesinden mezun olur, spor akademisine gider. Orada kendini geliştirir, belki beden eğitimi öğretmeni olabilir.
Antrenörlüğünde geliştirir, spor yöneticiliğinde geliştirir. Yani birçok farklı dalda. Burada ben şöyle bir vizyona sahibim. Yaklaşık 3 sene oldu kendi spor salonumu açalı. Tek başına bir şeyi, bir gemiyi yürütmek çok kolay değil. Belli bir ekibin olması gerekir. Ben de bu ekibi çekirdekten oluşturma taraftarıyım. Kendi komşumuz mesela Efe Fidan isminde bir çocuk. İlk tanıştığımızda 80 kilo, saçları arkadan uzun, bağlı, obez bir çocuktu. Şimdi görseniz çakı gibi milli sporcu oldu. Kendini gayet güzel ifade edebiliyor. Disiplinli bir insan haline geldi. Burada meslek halinde bunu geliştirebilecek, yapabilecek pozisyona geldi. Ve buna örnek verebileceğim daha çok çocuk var. Burada ama şu çok önemli, belirtmem gerekiyor. Antrenörün yaklaşımı. Yani ben daha farklı yaklaştığıma inanıyorum sporcularıma. Bunun temel nedeni çok disiplinliyim. Askerliğimi yedek subay olarak yaptım. Kara Harp Okulu'nda beden eğitimi öğretmeniydim. Oradaki askeri disiplin çok önemli. ANTK 41 vardır. Askeri terbiye ve nezaket kuralları. ANTK 41'de söz almadan konuşmazsın. Odaya girmeden önce amirin kapısını çalar, 3 saniye beklersin. Odaya biri geldiği zaman ayağa kalkarsın. Ben yok biz vardır gibi bu tarz temel ilkeler çok önemlidir. Bizim branşımızda da çok önemli. Ast üst ilişki, ustaya saygı, işte aslına saygı. Bunları aktarıyorum öğrencilerime. Yani elime omzuna atamaz, benim omzuma elini atamaz, bana abi diyemez, senli benli konuşamaz gibi aramızdaki mesafe ve disiplin bizim işimizi daha kaliteli yapmamızı sağlıyor. Çünkü bu mesafe ve disiplini koruyamazsak labali, lakayt bir hal almış oluyor. Ne sporcu antrenmanını yapıyor, ne antrenör sorumluluğunun bilincine varıp o sporcuyu antrene edebiliyor gibi birçok faktör var. Ben burada biraz daha fark yarattığımı düşünüyorum. İlk 2022 yılında götürdüm. Efe Fidan'la başladık. Müsabık sporcum olarak onu götürdüm. Türkiye üçüncüsü oldu. 2023 yılında geçen yıl milli sporcu oldu. Avrupa Şampiyonası'na katıldı. 2 maç kazandı. Madalya maçında yenildi. Bunun yanında miniklerde bir kızımız var. O Türkiye üçüncüsü oldu. Point Fight branşında onu yetiştirdim. Ve son bu yıl Ocak'ta yapılan Türkiye Şampiyonası'na 17 sporcuyla katıldım. 17 sporcudan 6 tane madalya kazandık. Bunlardan biri altın, İkisi gümüş, 3 tanesi de bronz madalya. 8 yaşında 2 tane kız kardeşlerden biri altın aldı, biri gümüş aldı. Burada şuna da değinmek istiyorum. Ben Muratpaşa Belediyesi ile de birlikte hareket ediyorum. Bizim spor okulları kapsamında ücretsiz kickbox kurslarımız oluyor. Çocuklar burada kickboxla tanışıyorlar. Kickbox nedir, nasıl yapılır, benimle tanışıyorlar. Bu disiplini, kickbox disiplini daha iyi öğreniyorlar. Burada temel seviyede öğrendikleri zaman onları lisanslı sporcu yapıp kendi çekiyorum, müsabakalara katılıyorlar ve bu tarz büyük başarılar kazanıyorlar. Şöyle, ilk başta ön yargılarımızı yıkmamız lazım. Nasıl ön yargılar? Bana çok soru geliyor. Hocam işte kickboksa başlayacağım, burnum kırılır mı? Esnafım, yüzüme darbe alacağım veya iş insanıyım. Yani bir sıkıntı yaşar mıyım? Ağzım yüzüm darbe alır mıyım? Asla böyle bir şey yok bu branşta. Bunlar ne zaman olur? Maç yaparsan olur. Bana gelen insana ben temel yumruk tekniklerini, temel tekme tekniklerini nasıl yapacağını gösteriyorum. Karşılıklı bir ona darbe vurmuyorum. Ayna karşısına geçiyorsun. İşte teknik düzeltmeler yapılıyor, kontroller yapılıyor, torba çalışması yapılır, ellik çalışması yapılır. Bunlar pratik edilir. Bunlar zaten belli başlı çok etkili hareketlerdir. Aynı şekilde kardiyo, sıkılaşma gibi talepleri çok oluyor. Kickbox buna birebir, hem yumruk hem tekme tekniklerini kullandığımız için bacak kasları, kol kasları, tüm kardiyovasküler sistemimiz çalışıyor. Çok etkili kardiyo, stres atma 2, kuvvet kazanımı 3 ve sıkılmadan ağırlığın altına gir, kaldır, indir veya insan bir süre sonra sıkılabiliyor. Bu branşta sıkılmadan gayet güzel, keyifli sporunu yapabiliyorsun. Bunu da örneklerle gidelim. Örneğin bir tane öğrencimiz burada spora başladı. Yaklaşık 3 yıldır da bu sporu yapıyor. Kendisine trafikte tacizler, işte yol verme vermeme kavgası vesaire ve önüne kırıyorlar. İniyorlar, eşi de var yanında. Artık kendini savunması gerekiyor. O da inmiş bulunuyor arabadan ve kendini savunabiliyor. Bu örneği daha önceden de vermiştim. Bana geldi, teşekkür etti. Hasan dedi, sen bana bunu öğretmeseydin dedi. Örnek veriyorum. Karaciğer bölgesi var. İç organımızdır. Oraya etkili bir darbe karşıdaki kişiyi etkisiz hale getirir. Ben kendimi orada korudum dedi. Yani dayak da yiyebilirdi ve arkasında dönebilirdi. Bunlar hep antrenman yapa yapa kendilerini korumuşlar. Bu sporu yapmanın bir diğer avantajı özgüven artması. Hanımlarda, çocuklarda, insanlarda. Yani buraya birçok iş insanı da geliyor, patronlar geliyor mesela ama özgüvenleri yok. Vücutlarından memnun değiller veya ne bileyim o içsel streslerini atamıyorlar. İşin vermiş olduğu stresi atamıyorlar. Bu sporu yaptıkça daha da özgüvenleri artıyor. Neler yapabileceklerini görüyorlar. Stres atıyorlar. İş yerinde birisi bir laf söylüyor. Belki orada o stresi atamıyor ama buraya gelip yumruk tekmeyle bütün stresini atıp gidiyor. Benim salonumun en temel farkı bence benim antrenör olarak çok işimi ciddiye alıyorum, disiplinliyim. Zaten disiplinli olmayan insanları da burada göremezsiniz. Arada çok fark var. Örnek veriyorum, birçok insan var. Kimisi çok ciddiye almaz antrenman yapmayı, spor yapmayı. Kimisi gerçekten ciddiye alır. Hocam ben bir sonuç görmek istiyorum, bir kazanım kazanmak istiyorum, bir değişim olsun der, başlar ve ben bunu karşıdaki kişiye olabildiği kadar verimli aktarırım. Bu çok önemli. O Disiplini, ciddiyeti koruyarak. İki, hijyen. Biz hijyene çok önem veriyoruz salon olarak. Bizim dezenfektan istasyonlarımız vardır. İşte mat olduğumuz minderleri silmek için dezenfektan şeylerimiz vardır. Her öğrenci kullandıktan sonra siler koyar. Sabah akşam işte süpürme ve paspas atma işlemleri olur gibi. Bu hijyen çok önemli. Birçok büyük spor salonunda bu hijyen yok. Hanımların çalışabileceği özel bir alanımız var. Benim eşim de antrenörlük yapıyor. Yukarıda üst katta onlar gayet rahat sporlarını yapabiliyorlar. Çünkü bu da bir sorun. Eşim hem kickbox hem fonksiyonel antrenman yaptırıyor. Şöyle bir sorun. İnsanlar artık spor salonlarına çok gitmek istemiyorlar. Çok kalabalık. Hijyen konusu dedik ve yani belli başlı insanlar gelmiyor artık. Çok daha böyle farklı tipler de gelebiliyor. Hanımlar rahat spor yapamıyorlar. O yüzden bu ihtiyacı giderecek ortamı ben yarattım kendi salonumda. Eşim bu konuda çok yani donanımlı, bilinçli. Hanımlar çok keyifli hem antrenman yapıyorlar hem de sonuç alıyorlar. Sıkılaşıyorlar, kilo veriyorlar, stres atıyorlar ve bu sadece dediğim gibi mentale de çok yansıyor. Bir nevi psikiyatrist görevi de, psikolog görevi de görüyoruz burada. Onun da çok avantajı oluyor. Bu şekilde hizmetimiz var. Hem benimle ve eşimle kickbox öğrenebilirler, kuvvet antrenmanı yapabilirler, kardiyo yapabilirler, kilo verip sıkılaşabilirler ve yeni bir beceri, yeni bir kazanım öğrenebilirler. Şöyle bir mesaj vermek isterim. Ben direkt salonumun adresini vereyim. Çağlayan Mahallesi, Barınaklar Bulvarı, MK Boxing, Düden İtfaiye'nin hemen yanındayız. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Burada bizimle misafirimiz olup deneme antrenmanı yapabilirler. Kickbox'u öğrenebilirler. Öncelikli vizyonum zaten kickbox'u olabildiği kadar çok yaygınlaştırmak, insanlara bu sporu tanıtmak, başta bahsetmiş olduğum ön yargıları yıkmak. Kavga dövüş sporu değil, bu gerçekten yapılması gereken bir spor, öğrenilmesi gereken bir beceri. İnsan bunu öğrendikten sonra da zaten ve beni tanıdıktan sonra, salondaki ortamı gördükten sonra o ön yargılarını yıkıp spora başlıyor, geliyorlar. Son mesaj şu: herkesin kendini koruyabilmesi gerekir. Ne zaman nerede bunu kullanacağımız belli olmaz. Bu becerileri öğrenmek çok önemli. Hep antrenmanlı olmak, hep spor yapmak, hep kondisyonlu olmak. Çünkü bu bizim doğamızda var. Biz hareket için yaratılmışız. Hareketsiz kaldığımız zaman sağlığımız daha kötüye gidiyor. Her zaman hareket etmeliyiz ve bunu kickboxla birleştirirsek bu çok daha keyifli ve eğlenceli hale gelecektir diyorum.